Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun dile getirdiği organize suç örgütü soruşturması kapsamında aranan Sedat Peker'den on bin dolar alan siyasetçi ile ilgili iddiayı sordu.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun dile getirdiği organize suç örgütü soruşturması kapsamında aranan Sedat Peker'den on bin dolar alan siyasetçi ile ilgili iddiayı sordu. Şentop, yirmi yedi Mayıs'ta Soylu'ya gönderdiği yazıda tüm bilgi ve belgelerin Meclis Başkanlığı'na gönderilmesini istedi. Tartışma, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun katıldığı televizyonda programlarında suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla hakkında soruşturma yürütülen Sedat Peker'den her ay on bin dolar alan siyasetçi bulunduğunu açıklamasının ardından başlamıştı. Soylu, söz konusu siyasetçinin ismini açıklamadı. Bu konuda soruşturma savcısına konuşacağını söyledi. Bu açıklama sonrası muhalefet cephesinden bu ismin açıklanmasına yönelik talepler arka arkaya geldi.
Ama Şentop Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsil ediyor. Bu meclisin onurunu korumak zorundadır. Ve bu pisliği aydınlatmak zorundadır Şentop. Şentop'a şu örneği vereyim. Hüsamettin Cindoruk yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Başbakanlığa bir yazı yazmış. Eğer Şentop bu yazıyı bulamıyorsa ben yazıyı ona göndereceğim.
Değil bir iftira. Arkadaşlara dedim ki bunu hangi meczup söylemiş? Sonra bir baktık ki Kılıçdaroğlu'nun sözüymüş. Bunun ancak bir haysiyetsizlik ve ahlaksızlık olduğunu söyleyen konudaki beklentilerimizi ifade ettik yazılı sözlü olarak Sayın Bakan'a. Bu şahsın kim olduğunu da ben bilmiyorum. Kılıçdaroğlu ne kadar biliyorsa ben de o kadar biliyorum.
Meclis Başkanı Şentop, Kılıçdaroğlu'nun sözlerine sert tepki gösterdi. Başkan Şentop'un bu sözlerden önce harekete geçtiği ortaya çıktı.